Çağla ile beraberiz. Çağla yaklaşık bir 7-8 ay önce genital estetik operasyonu oldu. Daha önce de bize muayeneye gelmişti. Şimdi de bir revizyon istemiyle tekrar başvurdu. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Nasıl geçti bu süreç? Yani muayene oldun, daha sonra operasyon oldu. Nasıl bir süreç izlediniz?
İlk önce doktorum zaten çok fazla araştırmamıştım ben. Sadece daha uygun olduğu için öyle bir hatada bulundum. Daha sonrasında çok pişman oldum çünkü. Bayağı problemler yaşadım. Aylarca normal hayatıma dönemedim. Sonra tekrar size geri geldim.
Geri geldi. Peki labioplasti, yani iç dudakların kısaltılması, küçültülmesi, büyük dudaklarda sarkma gibi şikayetler vardı Çağla, değil mi?
Evet.
Bize de zaten ilk başta onun için gelmişti. Küçültülmesi ve daha gergin olması için.
Evet.
Daha sonra operasyondan sonra da uğradı. Çağla yaklaşık 1,5 ay sonra bayağı yoğun bir şekilde ağrısı vardı, değil mi?
Çok ağrım vardı.
Çok ağrım vardı. Ayakta duruyordun.
Evet, aylarca oturamadım, ayakta duramadım.
Oturamadım. Hı. Başka ne tür şikayetler yaşadın peki bu süreçte?
Şu anda mesela yapısal olarak hala büyük olan <laughs> yerler var.
Hı.
Normal kıyafet giyemiyorum.
Hı.
Bunlar da normal hayatımı etkiliyor.
Evet. Şimdi tabii burada yapılan operasyonla ilgili bir teknik var. O teknik bilgiyi onu da kısaca açıklayalım istersen. Klitoris bölgesi oldukça hassas bir bölge. Yaklaşık 8000'den fazla bu bölgede sinir ucu var. Dolayısıyla klitorisin derisinin fazla alınması ya da askıyla asılması bu bölgedeki hassasiyeti arttırabiliyor. Ve klitorisin baş kısmının ekspoze olması, dışarıya açık olması sürtünme, tahriş ve buna bağlı bir takım şikayetlerini de beraberinde getiriyor. Sende de herhalde böyle bir sorun yaşadın.
Evet, bende de öyle bir sorun var.
Şimdi 7-8 ay oldu operasyon olalı. Şu anda şikayetlerinde, bu şikayetlerinde devam ediyor.
Devam ediyor.
Estetik olarak herhangi bir şikayetin var mı görüntüyle ilgili?
Estetik olarak da hiç memnun değilim. Zaten çok kötü yara izleri. Hiç memnun kalmadım.
Hı. Onlar da düzeltilecek. İnşallah güzel bir şekilde, mutlu bir şekilde operasyondan sonra da tekrar bir böyle kısa bir bilgilendirme videosu yaparız.
İnşallah. İnşallah.
Bu sefer çok daha mutlu ve pozitif olarak enerjini inşallah karşımıza çıkarsın.
İnşallah.
Katıldığın için çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.